Geldim.
Hoş geldin Can.
Hoş bulduk.
Hiçbir yerde Aviana yazmıyor değil mi? İnsan şuraya koskoca bir Aviana yazardı be. Yazmamışlar. Selam hepinize, evcim hoş geldiniz, ben Enes ve bugün Aviana Network'teyim. Yanımda Can var. Can hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, Aviana'ya klasik anarşi geldi. T P A olmayan bir anarşi. Modern anarşi sıfırlandı. Bugün bakalım Aviana'da girip biraz oynayacağız. Bana item attılar sağ olsun ee, sevenler. Klan kuracağız modern anarşide. Hepinizi bekliyorum. Şimdi ilk başta klasik anarşiye mi girelim, moderne mi girelim? Gel Can, moderne girelim ya. Modern anarşiye geleceğim. Bak nasıl hileye açıyor fuleyi. Gir moderne.
Hile yok.
Tamam ya, hile yok diyor. Geldin mi?
Geldim.
T P at bana, neredesin? T P at.
Bir dakika açacağım. Burada biri var, onu öldürüp açacağım.
Slash T P A I M ya zaten direkt ben varım Can, I M ile başlayan. Direkt enter'la koşmaya devam et, tamam.
Çabuk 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 çabuk. Öldürdü ya.
Şimdi Can, sana ne yapacağım biliyor musun? Sana şöyle güzel bir set yapayım. Lag var bu arada ufaktan. Olsun, al bunları. Çubuk var mı çubuk? Tahta var mı ya da?
Yok.
Tamam al bunu kullan o zaman kılıç yerine. O sana yeter Can. Bırak bunu. Evet arkadaşlar, modern anarşiye girdik. Ee, burada T P A var zaten. Can yanımda az önce T P A atıp geldi, öldü falan bir şeyler oldu bayağı. Ona set falan yaptım ben. Ee, hemen kılıç da yapayım, dur Can, sana kılıç da yapıyorum. O kadar çubuk kastı benim için. Daha doğrusu kılıcı için ya, benim için dediğim. Al Can, bu da senin. Adamları kesersin. Arkadaşlar I P açıklamada var. bir sekiz. Premium bir sunucu. Bu arada bende sesler kapalı. Hemen bir açayım o sesleri. Can niye vuruyorsun Can? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi şu an yaptın? Sen yemeğin var mı? Yok değil mi? Gel sen yemek atayım bak. Sen bana vuruyorsun, ben sana yemek atıyorum ya. Al şunları. Arkasına bile bakmıyor ya. <laughs> Can. Şimdi bak, normal insanlar item atıyorsun ya, şöyle yapar alır. Sen böylesin.
Evet.
Böylesin sen. Böyle duruyorsun. Bir de yukarı doğru bakıyor.
Envanterime gelecek çünkü direkt.
Ya Can sen niye bot gibisin ya? Vallahi ben seni görsem bot derim ha, biliyor musun?
Ne vuruyorsun ya?
Bu arada arkadaşlar sonuçta botlar var ama şöyle. Yani e, kurucu koymuyor. Savaş abi ona da selam olsun. Video izliyor büyük ihtimalle. Oyuncular koyuyor. Klan sisteminde e, ilk üçe... Abi Can bir dur vallahi dur, bir şey anlatıyorum bak. İlk üçe klan sisteminde ödül var. E, sunucuda tapta bakayım donatör yetkileri var, görüyorsunuz. Donator. Değil mi Can, nasıl okunuyor?
Evet. Donator.
Nasıl Can?
Donator.
Neyse işte arkadaşlar öyle. Ee, ilk üçe onlardan veriliyor. Klan sisteminde görüyorsunuz sıralama var. Ben de klan kuracağım. Can, kuruyorum klanımı. Klan kur. Thunder alınmıştır. Bayağı ben arkadaşlar sabahtan beri de sunucudayım. Korktum Creeper geldi diye, patladı diye var ya. Niye vuruyorsun Can?
Aa, saldırıyor bunlar bana.
Vuruyor da saldırıyor. Bir de bir sekiz vuruyor ya. Can burası bir on iki Can. Ya delireceğim ya. Biliyor arkadaşlar, biliyor. Can bu işin prosu yani, en iyi Minecraft oyunculardan birisi kendisi.
Ben bir on iki bilmem, ben eski M C'cilerdenim.
Yazamıyorum. Klan oluştur. Thunder.
Hadi bakayım. S A yazdım. Thunder klanını aldım. Kimse almamış lan. <laughs> Sabahtan beridir böyle değişik isimlerle klan kuruyorlar. Beni çağırıyorlar falan ama ben gitmedim arkadaşlar. Kendi klanımı kurdum. Hemen slash klan davet. Can seni davet ettim. Kabul et.
Nasıl ediyorum? Slash clan katıl Tanver.
Hadi bakayım. S A yaz şimdi sohbete.
Başarıyla katıldınız.
Hadi bakayım. Can şimdi bak burası modern araç. Tamam, burada T P A var. Klan sistemi var. Yeni geldi arkadaşlar klan sistemi bu arada.
Evet.
Yani birkaç hafta oldu büyük ihtimalle ama ben daha yeni çekiyorum. Hem anarşi de sıfırlanmış. Zaten birkaç gün oluyor sıfırlanalı. Gelip arkadaşlar anarşi zevkini Aviana Network'te yaşayabilirsiniz değil mi Can?
Evet.
Türkiye'nin en büyük anarşi sunucusu Aviana Network, gelip oynayabilirsiniz. Burası klasik değil, modern anarşi oluyor çünkü T P A sistemi falan var. Ee, gelip siz de burada modern anarşi ve klasik anarşi oynayabilirsiniz. Herhalde bir daha sıfırlamazlar diye düşünüyorum. Bir de yeni modlar gelecekmiş arkadaşlar. Skyblock mu Faction mi öyle bir şeyler gelecekmiş. Gelip bu arada anarşi Skyblock ya da Faction olacak. Gelip onun da zevkini yaşayabilirsiniz. Şimdi Can.
Lord Kirek diyor ki Enes beni klana alır mısın diyor.
Evet, X Lorki Rekli de klana davet ettim bakalım. Kabul edecek mi? Kabul etti. Evet arkadaşlar, Aviana'nın en büyük klanı olacağız değil mi Can?
Evet.
Peki bunu söylerken bir yandan ağaç kazması. Neyse güzel güzel çalışıyor arkadaşlar Can. Ama şimdi Can gel o zaman klasik anarşiye geçiyoruz. Lobi yaz.
Neden? O kadar kasıldım ben.
Tamam Can, gelip oynarsın daha sonra. Gel sen klasik anarşiye.
Tamam.
Neredesin? Yoksun.
Geliyorum. Geliyorum.
Can sen modern anarşide değilsin değil mi? Klasiktesin.
Klasikteyim.
Ha gördüm. <laughs> Şükürler olsun ya.
Oh patladı.
<laughs> Özlem halinde filan. <laughs> Can.
Tahtayı niye alıyorsun? Tahta benim değil.
Şimdi Can burası klasik anarşi. Burada kural yok, T P yok, klan sistemi yok, hiçbir şey yok. Düz survival. Ee, tabi eşya çoğaltma falan var yani dupe, dupe olayları var Can. Ama T P yok. Bunun amacı buydu. Biz neden bu arada yan yana geldik? Bunun ne gereği vardı Can? Değdi mi yan yana gelmemize?
Bilmem.
Can A F K.
Buradayım. Alo. Alo ses.
Can beni anlıyor musun?
Ben buradayım. Alo.
Sen beni anlıyor musun?
Anlıyorum. Anlıyorum. Alo.
Hep mi yoksa bazen mi?
Hep. Alo.
Anarşiler sıfırlandı mı diyor. Klasik anarşi daha yeni geldi. Mustafa gözünü seveyim ya, sıfırlandı mı diyor. Nereye gittin Can, öldün mü?
Burada bir tane yol var, oraya gittim. Öldü.
Zombiler var burada. Nasıl geçtin buradan? Geliyor bak.
Ah düştüm.
<laughs> Suya düştü Allah'tan. İki canım var Can.
Bir buçuk.
Yeah. <laughs> Can sudan geç, sudan zombiler var. Ha, oradan geç aynen. Şuradan bir skeleton çıksa.
Öldürelim, etlerini yeriz.
Şuradan bir skeleton çıksa bizi vursa var ya, <laughs> ikimizi de. Patlatacaklar buraları Can bir gün.
Neden?
Anarşi çünkü burası. Bak. Aa, Kilaro çıktı, dur yaklaşma, dur Kilaro çık.
Bana vurdu.
Kilaro çıkmış, kapattım.
Spider var burada, gel öldürelim. Ah öldüm.
<laughs> <laughs> Bak geliyor, iki canım var, geliyor Can. <laughs> Can benden hızlı geliyor Can. Can iki canım var. Evet arkadaşlar, Aviana Network'teydik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Aviana Network'te anarşi videosu istiyorsanız, Ender Dragon'u kesmemi istiyorsanız bu videoya sizden üç yüz like istiyoruz Can'la birlikte. üç yüz like gelirse, üç yüz like geldiği anda, hatta öyle söyleyeyim, üç yüz like geldiği anda Ender Dragon'u kestiğimiz video yayında olacak, haberiniz olsun. Evet Can, sana teşekkür ediyorum videoma geldiğin için.
Rica ederim. Bana da abone olmayı unutmayın Can Savaş kanalına.
Evet arkadaşlar, Can Savaş kanalına abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Açıklamada TikTok hesaplarımız var. Oradan da takip edebilirsiniz. Can her gün video atıyor ama ben de atmaya başlamadım. Atacağım. Can'ı geçeceğim. Hatta şöyle bir hedefim var.
Hı hı.
YouTube'da yüz bin olmadan önce TikTok'ta yüz bin takipçi olacağım. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, görüşürüz.